Herkese merhaba. Bugün sizlerle Danone Süprix oyuncak hediyeli meyveli yoğurtların Marvel serisinden 3 adet daha açacağız. Son zamanlardaki Marvel serisinde şansımız pek yaver gitmedi açıkçası. Hep bizde olanları tekrar ettik. Bakalım bu seferki üçlü de artık bizde olmayanlardan yeni karakterler çıkacak mı? Heyecanla bekliyoruz. Bence artık vakti geldi. O zaman hazırsanız hadi başlayalım. Evet, açarak başlayalım hepsini yine. Yani buradaki görsellerden bile bizde olmayan o kadar fazla karakter var ki. O yüzden artık bu açılışta yeni bir şeylerin, yeni karakterlerin çıkmasını diliyorum. Evet. Hadi bakalım. Açamadık. Farklı bir şey mi acaba dedim. Rocket Raccoon çıktı. İlkinde bulamadık. Hadi bakalım. İkincide mutluyuz. Ya açmada zorlandım mı? Ah, bu farklı bir şey mi acaba derken yine Kaptan Marvel çıktı. Çok üzücü. Bakalım sonuncu bizi güldürecek mi? Aa, yine Rocket Raccoon çıktı. Evet. Yani zaten şöyle bakarsam, evet, yani aslında hiçbirinin altındaki kod aynı değil. Ama işte gördüğünüz gibi aynı çıktı. Evet. Yine ilerleme kat edemedik. Bu biraz üzücü. Ama tabii ki devam edeceğiz. Artık inada bindi iş. Bulacağız yani hepsini. Bakalım, <laughs> umarım çok fazla şey yapmadan, kısa zamanda, uzatmadan kısa zamanda bulmuş oluruz. Şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.